Merhaba. Bugün güller nasıl budanır uygulamasını yapacağız. Üzerinde çalıştığımız gülde kesilmesi gerekli dallar hangileridir? Nerelerde hatalı kesimler yapılmıştır? Konularını anlatacağız. Şu anda gösterdiğim iki dal birbirine çok yakın bulunmakta. Yakın dallar birbirleriyle rekabet içinde olurlar. Bu nedenle ikisi de zayıf gelişir. Güneş ışığının bütün dallara eşit miktarda ulaşması için çanak şeklinin oluşturulması uygun olacaktır. İşaret ettiğim noktada yanlış bir kesim yapılmış. Dalda kesim noktasının üstünden aşağıya kadar dört santim kadar kuruma meydana gelmiş. Bu da zamanla bitkinin hastalanmasına yol açacaktır. Şimdi bitkinin üzerinde doğru bir kesim uygulayalım. Gösterdiğim dalda sağlıklı bir göz mevcut. Gözün tanımını yapalım. Yaprak ile dalın birleştiği noktada oluşan sürgün tomurcuğuna göz denilir. Şu andaki mevcut gözün üzerinden doğru yapılması gereken işlem kırk beş derecelik açıyla gözün üstünden yarım santim bırakılarak yapılan kesimdir. Kesimde yaptığımız kırk beş derecelik eğim gözün ters yönünde olmalıdır. Uzun bırakılan dal parçası da kesilmelidir. Ayrıca yan yana büyüyen sık dallardan fazla olanlar da temizlenmelidir. Kesimler dışa bakan gözler üzerinde olmalıdır. Bitki bu kesimlerle vazo görüntüsünü alır. Orta kısma yeterli güneş ışığı aldığı için de bol çiçekli olur. Gül budama uygulamamız bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.